Torlak Turizm'in Altunizade'deki ofisinde gündemi değerlendirmek için Çay T V Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Torlak, Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Nuri Özata, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Cemil Çolak ve Yeniden Refah Partisi M K Y K üyesi ve Genel Başkan Başdanışmanı Davut Güloğlu bir araya geldi. Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Nuri Özata çalışmalarını anlattı.
Tabii İstanbul seçimleri, Türkiye seçimleri bir tarafa, İstanbul bir tarafa. Biz İstanbul'da milletvekilliği seçimleri çok iyi bir oy oranı aldık. Tabii bunların da e, belediye seçimlerinde e, bir bazı e, açıklamalardan do- dolayı etki altına kalarak oylarımız biraz düştü İstanbul'da. Ama Türkiye genelinde biliyorsunuz ki Türkiye'nin siyasi üçüncü partisi olduk ve altmış küsur yakında belediye aldık. Biz bu çalışmalarımızı sanki dört gün sonra, bir hafta sonra seçim varmış gibi İstanbul Teşkilatı olarak sahadayız. Şu anda iktidar partisi dahi hiçbir parti ilçelerini aşmazken, toplantı yapmazken biz otuz dokuz ilçemizde her salı günü toplantımızı yapıyoruz. Ve haftanın yedi günü de yedi günü de bütün teşkilatlarımız sahada çalışmalar yapıyoruz. Biz İstanbul İl Teşkilatı olarak haftalık ilçe gündemlerimizde on yedi on sekiz adet ilçe teşkilatlarımıza çalışmalarla alakalı e, bilgiler veriyoruz. Bunlar da bize çalışmalarını yapıyorlar ve biz de bunların raporlarını alıyoruz. Biz Genel Başkanımızı Doktor Fatih Erbakan'ı Allah nasip ederse iki bin yirmi sekizde bu ülkenin başına Cumhurbaşkanı yapacağız.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Cemil Çolak erken seçim beklediklerini söyledi.
Şimdi şunu söyleyeyim evvela. Ee, evet, bizim genel başkanımız da iki gün önce bir ulusal medyada buna benzer bir açıklama yaptı. Biz de iki bin yirmi beş sonu değilse bile iki bin yirmi altıda bir erken seçim bekliyoruz. Şartlar ve konjonktür oraya doğru getiriyor. Yani burada en önemli etken de ekonominin bir dar boğazda olmasının. Hatta verilen tarihlerde bakın işte şu tarihte şu ayda düzelecek, şu ayda enflasyon şuraya inecek, şu ayda şu böyle olacak. Ama verilen e, rakamların o tarihlerde hiç öyle olmadığı görünüyor. Durum ortada. Şu anda ihracattan beraber cari açığını kapatmaya çalıştıklarını söylüyorlar. İhracat işte arttı diyorlar. Ama şunu Türk halkımızın, milletimizin bilmesi gerekiyor. İhracata örnek veriyorum, bir kalemde ihracat yapıldığı zaman yüz T L ihracat yapıldıysa bunun yetmiş T L'sinin ham maddesi dışarıdan alınıyor. Burada imalatı yapılıyor ve yüz T L ihracat yapılıyor. Dolayısıyla burada bize kalan bakiye otuz T L ama hesaplarda görünen yüz T L. Bu da cari açığını kapattığını göstermiyor. Ondan dolayı da şunu söyleyeyim. Etkenler saymakla bitmeyecek bir şekilde ülke hızla doğru bir erken seçime doğru gittiği de doğrudur ve de iki bin yirmi altıda da biz de büyük bir ihtimalle bir erken seçim bekliyoruz.
Yeniden Refah Partisi M K Y K üyesi ve Genel Başkan Başdanışmayı Davut Güloğlu yerel seçimi değerlendirdi.
E, tabii ki biz e, gerçekten e, Düzce'de çok büyük bir, öncelikle burada Düzce halkına da sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Gerçekten çok büyük bir performans verdik ama o performansın karşılığında sevgi seline dönüştü. O sevgi seli de zaten oy sandığında e, bize karşı dönüşüm sağladı. Ve buradan onlara çok çok teşekkür ediyorum. Hiçbir zaman da onları yalnız bırakmayacağım.
Çünkü o kadar büyük olumsuzluklara karşı o mücadeleyi kısa dönemde iki ay içerisinde yüzde otuz e, ve ikinci parti olarak ve e, iktidar partisiyle yarış e, konumuna düştük orada. Yani e, kafa kafaya sayılır. Çünkü öbür partilerimizde baktığın zaman işte e, X, e, İYİ Parti ve e, M H P'nin oylarının tamamen düşüş yaşadığını ve tamamen e, yirmi dokuz yirmi yedilerden İYİ Parti'nin yüzde beşlere, e, yirmi birlerden M H P'nin yüzde yirmi birden yani yüzde dörtlere düşmesi tamamen e, orada bir birlik beraberliğin e, öbür tarafa, yani iktidar partisiyle alakalı oradaki belediye başkanımıza olan desteklerini orada zaten göstermiş oldular.
Bölge gündemini gün içi ve on sekiz otuz ana haber bülteninden, çay T V haber nokta com'dan, Çay T V Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay T V Haber WhatsApp ihbar hattı sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz doksan üç kırk dört elli üç.